Bu şekilde bir parabol verilmiş. Parabolün x ekseni ile arasına çizilen bu dikdörtgenin alanı en fazla kaç olabilir? Bunu soruyor. Parabolün tepe noktası tam y'nin üzerinde olduğundan dolayı e, dikdörtgenin burası ve burası birbirine eşit olacak. Oralara A diyeyim. Oralara A, yani uzunlukları A dediğimde şu O B uzunluğu A birim olmuş oldu. Yani B'nin koordinatında x A'ya eşit. X A'ya eşitse şu C'nin koordinatında da x yerine A yazmam gerekiyor. Parabolde x yerine A yazıyorum. Eksi A kare artı dört geldi. Yani bu C'nin koordinatı A'ya eksi A kare artı dört oldu. O halde bu uzunluk, yani yüksekliğimiz Y değeri kadar, yani eksi A kare artı dört kadar. Şu anda dikdörtgenin alanı tabanı iki A ya da uzun kenarı iki A, kısa kenarı da eksi A kare artı dördün çarpımı olacak. Dikdörtgenimizin alanı bu. Büyük A ile gösteriyorum alanı. Şimdi bu alanın en büyük değerini istiyor bizden. iki A'yı içeriye dağıtıyorum. Alanımız bu. Bunun türevini alacağım. Türevini aldığımda eksi altı a kare artı sekiz geldi. Bu türevi sıfıra eşitleyen değerde maksimum noktasını rahatlıkla bulabiliriz. Sıfıra eşitliyorum. A kareyi yalnız bırakacağım. sekizi karşıya gönderdiğimde eksi sekiz diye geçti. Daha sonra eksi altıyı da karşıya bölü olarak gönderiyorum. A kare bu şekilde yalnız kaldı. Yani dört bölü üçmüş. A kare eğer dört bölü üç ise A iki bölü kök üç olacak. Eksi iki bölü kök üç de olabilir normal şartlarda A, ama biz burada A'ya uzunluk değeri ver dedik. Yani uzunluk değerimiz negatif olamaz. O yüzden A iki bölü kök üç olacak. Şimdi alanımız için şunu söylemiştik. Burada A gördüğüm yerlere iki bölü kök üç yerleştirirsem düzenleyelim. Böyle bir değer çıktı. Alan en fazla buna eşit olabilir bu soruda. İlk ısınma sorusu çok ağır değildi. Bundan sonraki soruların seviyesi biraz daha ağır olabilir. Geçelim. Y eşittir fx fonksiyonunun üzerinde herhangi bir nokta vermiş bize. Bu noktada böyle bir eşitlik sağlanıyorsa bu noktanın y değeri ordinatı kaçtır diyor. Yukarıdaki denklemde y'yi yalnız bırakacağım. Çünkü aşağıda y'nin türevi alınmış hali var. Bir de y'li bir ifade var. Yukarıdaki denklemde y'yi yalnız bırakıp bulduğum y değerini buraya yazarsam, sonra y'yi yalnız bıraktıktan sonra türevli halini de buna yazarsam artık x'i en azından rahatça bulabileceğim. X'ten de y'ye gidebilirim. Şöyle yapalım. Şimdi yukarıda y'yi sol tarafa atıyorum. Şu eksi y'yi sol tarafa atıyorum.
X kare y artı y eşittir iki oldu. Burayı da y parantezine alıyorum. X kare artı bir eşittir iki. Artık y'yi rahatlıkla yalnız bırakabilirim. iki bölü x kare artı bir geldi. Bu buradaki y yerine yazabileceğim bir değer. Eğer, eğer eksiyle çarparsam yukarıdaki eksi y yerine yazabileceğim bir değer. Y'nin türevi yerine yazabileceğim değeri bulmak için de bu ifadenin türevini alalım. Bu ifadenin türevi aşağıdakinin türevi iki x geldiği için iki çarpı iki x. Buradaki iki bu iki. Çarpım durumunda olduğu için sabit sayı yok olmuyor. Bir de aşağının karesi gelecek. Bunu kendiniz bir test edebilirsiniz. Türevin böyle çıkması gerekiyor. İster bölümün türevinden yapmaya çalışın bunu. İsterseniz iki çarpı x kare artı bir üzeri eksi bir olarak yazıp sonra türev almaya çalışın. Sonuç olarak bununla karşılaşacağız. Bu gördüğümüz ikinci denkleme, bu gördüğümüz ikinci denkleme türevli halini ve y'nin kendisini yerleştiriyorum. X çarpı türevli hali dört x bölü x kare artı birin karesi eşittir. Karşı tarafta da eksi y var. Bunu eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi iki bölü x kare artı bir. Bu x'i buradan silip çarpım durumunda olduğu için şuna kare olarak yazıyorum. dört x kare oldu orası. Daha sonra iki tarafında paydasında x kare artı birli ifade var. Onları sadeleştirdiğimde şurada iki tane olan bir tane kaldı. dört x kare bölü x kare artı bir. Türev alırken şuradaki eksiği koymayı unutmuşum. Pardon, benim gibi <laughs> pratik hızlıca yapmaya çalışınca böyle şeyler olabiliyor. Az önceki o bahsettiğimiz türevi aldığımızda şurada bir de eksi gelecek ekstra. Ona dikkat edelim. Burası da eksi olacak yani. Şurası da eksi olacak. Buradan eğer ben içler dışlar çarpımı yaparsam şuradan devam edeceğim. Artı artı oldu iki tarafta. Tamam. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. dört x kare eşittir. iki x kareyi sol tarafa attım. ikiye eşit x kare bir olmalıymış. Buradan x bir ya da eksi bir olacak. Önemli değil çünkü ben artık y'yi bulmak istediğimden şuradaki denklemdeki x kare gördüğüm yere bir yazacağım. Oraya bir yazdığımda bir y artı y ikiye eşit. Y değerimiz buradan bir geliyor. Yarıçapı dokuz santim olan bir kürenin içine yerleştirilebilecek en büyük hacimli dik koninin yüksekliği. Bu tarz soruları eğer bize görüntüsel vermişse daha rahatız. Görüntüsel vermemişse de kendimiz bir çizerek daha rahat anlayabiliriz soruyu. <laughs> Şimdi bize sorduğu şey bu koninin yüksekliği. Yani içeriye yerleştirilebilecek en büyük hacimli dik koninin yüksekliğini soruyor bize. Kürenin yarıçapı dokuzmuş. Kürenin tam ortasından, yani şu merkezinden geçmeli bu koninin yüksekliği. Koninin yüksekliği tam kürenin merkezinden geçmeli. O zaman diyorum ki şurası dokuz olmalı. Yarıçap dokuz olduğu için, kürenin yarıçapı olduğu için. Aynı zamanda bu da kürenin yarıçapı olduğundan burası da dokuz olmalı. Koninin yüksekliğine h dersek eğer, şurada geriye kalan kısım h eksi dokuz oluyor. Bu da bizim konimizin yarıçapı. Bu küçük üçgende oluşan Pisagor bağıntısına bakalım. R ve H arasındaki ilişkiyi görebilmek için. Çünkü ben bir tane değişken istiyorum sadece. R'nin karesi artı h eksi dokuzun karesi yarıçapın karesine, yani dokuzun karesine eşit oldu. Hipotenüsün karesine eşit oldu. Düzenleyelim. R kare artı, şurada karesi de olacak. Böyle bir eşitlikle karşılaştım. seksen birler sadeleşti. R kareyi yalnız bırakıyorum. Geri kalanları karşıya attığımda da bunu gördüm. Şimdi R ile yükseklik arasında, koninin yüksekliği arasında böyle bir bağıntı varmış. Koninin hacmi, formülümüz pi r kare çarpı h bölü üç idi. Şimdi burada R gördüğüm yere, daha doğrusu R kare gördüğüm yere bunu yazmalıyım. Ne geliyor buradan? Pi çarpı. Biz koninin hacminin en büyük olabilmesi için, hacmi V diyelim. Bunun en büyük olabilmesi için yapmamız gereken şey şuydu. Maksimum minimum problemlerinde olduğu gibi bunun türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Sıfıra eşitlediğimizde çıkan h değeri artık bizim olması gereken yüksekliğimiz olacak. Son ifademizin türevini alıyorum. H'a göre türevini alıyorum. Almadan önce şu h'ı içeriye dağıtalım. Şimdi bu ifademizin türevini alalım. Türevi aldıktan sonra aşağıdaki üç ile sadeleştirdiğimde böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ve bu karşılaştığım şeyi şimdi sıfıra eşitleyip h değerimin olması gerektiğini bulacağım. Pi h parantezini alıyorum her yere. on iki eksi h eşittir sıfır. Buradan bu denklemin sağlanabilmesi için h ya sıfır olmalıymış ya da on iki gelmeliymiş. O zaman diyorum ki yükseklik sıfır olamayacağına göre on iki olmalı.
Çok hoş bir sorumuzla karşı karşıyayız. Bize fonksiyonun türev grafiği verilmiş. Fonksiyonun kendisinde bir nokta ve türevinde bir noktanın toplamı soruluyor. Yani fonksiyonun kendisine de bir şekilde oluşma, ulaşmalıyız. Aynı zamanda fonksiyonun kendisinde de bir tane bilgi verilmiş bize. Şimdi şöyle düşünelim. Fonksiyonun türevi eğer birinci derecedense fonksiyonun kendisi ikinci dereceden olmalı. Çünkü türev aldığımızda, fonksiyonun türevini aldığımızda ikinci dereceden bir fonksiyon birinci dereceden dönüşecek. Bu fonksiyonun, yani türev fonksiyonunun denklemini yazmaya çalışalım. Denklemi birçok yoldan yazabilirsiniz. Doğrusal fonksiyonların denklemini yazmak çok kolay. E, iki noktasını biliyoruz. Bu iki noktasının koordinatları bire sıfır ve sıfıra eksi iki. Ax artı b şeklinde olmalı bu fonksiyonun denklemi birinci dereceden olduğu için. Şimdi diyor ki bana bir yerleştirdiğinde sonuç sıfır çıksın, sıfır yerleştirdiğinde eksi iki çıksın. X yerine bir yerleştiriyorum. A artı b geliyor, sonucun sıfır çıkması lazımmış. X yerine sıfır yerleştirince de eksi iki çıksın sonuç diyor. X b eksi iki geliyor direkt. Ax yok oluyor x yerine sıfır koyunca. B eksi iki ise a da iki olmak zorunda. O zaman ax artı b şeklindeki fonksiyonumuz aslında iki x eksi iki şeklindeymiş. A'ları B'lerini yerlerine yerleştirdim. Bu türevimiz. Şimdi türevimiz buyken fonksiyonun kendisi nedir? Burası biraz integral mantığı. Ama dediğim gibi integrali bilmiyormuşuz gibi yapalım bunu. Neyin türevini alırsam iki x olur? Bunu soruyorum kendime ve cevap x kare geliyor. Neyin türevini alırsam eksi iki olur? Kendime bunu soruyorum ve eksi iki x geliyor. Sonra diyorum ki burada bir tane de sabit sayı olabilir ve türevi alındığında o sabit sayı yok olmuş olabilir. O sabit sayı için şimdilik artı c yazdım. Şu bilgiyi kullanıyorum. F sıfır bire eşitmiş. E ben bu fonksiyonda sıfır koyduğumda sonucun bire eşit olabilmesi için bu c bir olmalı. C yerine bir yazdım. Fonksiyonumuzu da bulduk, türevi de bulduk. Fonksiyonun kendisinde eksi iki yerleştirince dokuz geldi. Türevli haline iki yerleştirince, yani buraya iki yerleştirince oradan da iki geldi. dokuz ve ikinin toplamı on bir. Bir eğrimiz ve bir üçgenimiz var. Eğrimizin grafiği bu şekilde. Üçgenimizin alanı da altıymış. A ve B noktaları Eğrimizin ekstremum noktaları. Eğrimizin ekstremum noktaları ise türevini alıp sıfıra eşitlediğimizde o noktaları bulmamız gerekiyor. Şimdi A noktasını şu şekilde düşünebilirim. A noktası fonksiyonun y eksenini kestiği yer olduğu için fonksiyona sıfır koyduğumda çıkan yer A noktasının koordinatını verecek. Yani şurası K. O zaman bu uzunluk, üçgenin bu uzunluğu K oldu. Şuraya da geçici olarak küçük a harfi veriyorum. K ile A'nın çarpımının yarısı, yani üçgenin alanı altıya eşit olduğu için K ile A'nın çarpımı on iki olmalı. Ekstremum noktalarını hesaplamaya çalışalım. Eğrimizin türevini aldık ve sıfıra eşitliyoruz. üç x parantezini aldım. Eğrimizin ekstremum noktaları x'in sıfır olduğu ve x'in iki olduğu yerlermiş. X'in sıfır olduğu yer zaten burası çünkü koordinatı sıfıra k. X'in iki olduğu yer de burası olmalı. Yani bu uzunluğumuz ikiymiş. Yani şuraya verdiğimiz A uzunluğu ikiye eşit olacak. A eğer iki ise K da altıdır cevabımız. üç tane fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonların grafik üzerindeki görüntüleri bize verilmiş. Türevleri hakkında şöyle bir yorum yapılıyor. X sıfırda hx'in türevi en büyük, sonra g türev x, sonra f türev x. X sıfırda artan olan arkadaşımız bu. Yani hx burada en büyük olmalı. Ki artan olan tek o olduğu için bu noktada yukarıya doğru çıkan tek o olduğu için türevi pozitif olan tek fonksiyonumuz olacak. Daha sonra sabit olanın da türevi sıfır olduğu için ikinci olarak o gelecek. Yani g fonksiyonumuz da bu. En sonda türevi negatif olan en küçük olacak. Yani azalan olan en küçük olacak. Bu noktada azalan olan da f fonksiyonu oldu. Şimdi x sıfır noktasında hangisi en büyük? Hx en büyük geldi. Sonra da fx ikinci büyük ve gx negatif olduğu için üçüncü büyük olacak. H, F, G, B şıkkı.